Merhabalar arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün size beraber Pitbull hayatı devam ediyoruz. En son bildiğiniz gibi Pitbull hayatında Pitbull Bizon ve Alman Kurdu Tony kapışmıştı. Ve Pitbull Bizon Alman Kurdu Tony'yi dövmüştü. Bugünlerim videonun sonunda söylenecek gerçek video gerçekleşiyor. Alman Kurdu Tony ailemizin evini basacak ve çok büyük manyak şeyler yaşanacak. Bakalım neler olacak. Haydi hep görelim. Aa, oğlum Bizon ne biçim ısırdıysa beni dövdü ha. Çok fena ısırdı beni. Şimdi içim geçmiş. Ama hala dayanıklıyım. Hala kendi gücümdeyim. Bu Pitbull ailesini yok edebilecek kadar güçlüyüm. Ulan üvey babam Leo falan dinlemeyeceğim. Geçip geçeceğim. Ben buraya gerçek şartlarda Bizon'un sevdiklerini dövmeye geldim. Bella'yı dövüp gideceğim. Yani üvey babam Leo kaşınmazsa onu dövmeyeceğim. Hadi gidelim. Acaba üvey babam kaşınacak mı? Hey Pitbull ailesi! Bir eceliniz geldi sizin. Ha? Sen de kimsin? Tony? Aslanım. Sen niye okulda değilsin ha? Niye? Olacak baba. Senin bu oğlum Bizon yüzünden. Bizon beni resmen arenaya çağırdı ve beni çok fena dövdü. Hey, seni arenaya mı çağırdı? Ulan seni Bizon. Ulan seni Bizon. Demek arenaya çağırdın. Bitecek ha o. Ha. Leo'yu biraz kandırayım, sonra da Bella'yı dövüp gideyim. <clears throat> Baba sen istersen git bak, liderlik orada kampın yanında, döneceksin böyle gideceksin. İstersen sen git orada Bizon oğlunu cezalandır. Hey! Hain köpek seni, yalancı köpek seni, çık git evimden. Evimizden git. Bizon öyle bir şey yapmaz. Bizon öyle birisi değil. Bella teyze önümden çekil bak. Sana pati kaldırmak istemiyorum. Önümden çekil, seni dövmeyeyim. Bella bir dakika bekle. Sen bekle. Sen bir şey bilmiyorsun. Tony evlat. Gel gidelim, biz onunla beraber ikimiz konuşalım. İkimiz. Aa, niye öyle bir şey yapalım ki? Sen git konuş. Allah Allah, ben buradayım. Bekliyorum. Sen git konuş. Hain. Yalan söylüyorsun demek ki. Ben bildim. Ulan sen yalan söylediğini ben şimdiden anladım. Cesaretin olsaydı gidip biz onunla kendin konuşurdun. Gördün mü Leo? Gördün mü? Senin bu üvey oğlun Tony var ya, yalan söylemiş. Cesareti olsaydı senin dediğin gibi yapardı. Giderdi, döverdi biz onunla, kapışırdı ve gerçeği söylerdi. Cesareti yok. Yani baba ben öyle bir şey yapmadım. Benim cesaretim var. Sus lan, sus. Sana inanmıyorum. Oğlum gözümden düşüyorsun bak. Sen hain birisin. Amca bak artık sana baba demeye geçtim.
Sen benim gerçek babam değilsin. Sana kıymayacağımı düşünüyorsan yanılıyorsun, tamam mı? Gerçek babam değilsin. Sana kıyabilirim. Ha? Ne diyorsun lan sen? Ha? Kimse benim hayatımın, benim aşkımın babasını kıyamaz. Lan sen ne diyorsun bana? Sen nereden alıyorsun lan bu cesareti? Nereden alıyorsun? Ha? Asıl sen nereden alıyorsun bu cesareti? Asıl sen nereden alıyorsun lan bu cesareti? Nereden alıyorsun? Asıl sen nereden alıyorsun, tamam mı? Sen nereden alıyorsun bunu? Sen kaşınma. Kaşınma Leo amca. Seni konuşturmadım. Ben buraya biz onun sevdikleri herkesi dövmeye, biz onun yedi sülalesini dövmeye geldim Leo. Artık sana ne baba diyeceğim ne de amca. Leo sen kaşındın. Hepinizi dövmeye geldim. Ay bırak. Bırak Leo'yu. Bırak. Ha? Sen ne diyorsun lan bana? Sen de nereden alıyorsun bu cesareti? Hiçbiriniz bana bir şey yapamazsınız var ya. Hiçbiriniz. Öleceksiniz. Bella'yı rahat bırak lan. Bella'yı rahat bırak. Gel. Gel lan. Bella'yı da yedim, seni de yedim. Bella mı kaldı lan? Ha? Bella mı kaldı? Hepiniz öleceksiniz oğlum. Hepiniz öleceksiniz. Ama önce Bella'yı. Ama önce Bella'yı yiyeceğim. Çünkü biz onun sevdiği Bella zaten. Önce Bella'yı yiyeceğim lan. Ölecek oğlum o Bella. Ölecek. Sen de onunla karışık Leo. Leo. Sana o kadar baktım. Demek ki bana böyle teşekkür ettin ha. Böyle. Sağ ol evlat, sağ ol. Seni üvey babalık yaptım. Seni okula ben yazdırdım lan. Ben yazdırdım. Sana eğitimi de ben verdim. Sana eğitimi de ben verdim. Yoksa sen okulda zayıf bir çocuktun. Escobar'la okulda kavga edince yani okulda öğretmeniniz erkekler kavgası yapınca erkeklerin kavgasında kazanan Escobar'dı. Sen de rezil oldun ve ağladın. Seni ağlattılar. Ve o yüzden de senin de ağlaman için sana bu eğitimi verdim. Ben de olan eğitimden. Sen de bana böyle teşekkür ettin ha. Hayır, onu karıştırma Leo. Onu karıştırma. Öyle bir şey yok, tamam mı? Sen onu karıştırma Leo. Sana kim onu karıştırdığını söyledi ha? Onu karıştırma. O eskide kaldı. Burada yoksa biz onun karısı burada lan. Biz onun karısı burada. Biz onun ismini bir daha bana karşı çekme. Hain Bella. Hain. Hepinizi döveceğim.
Leo'yu bırak. Leo'yu bırak. Seni ilk günden beri sevmemiştim. Oo, sanki ben sevmiştim. Ha, sanki ben sevmekten içim geçmişti resmen. İçim. Lan senin kocan yüzünden bu düzlere düştüm lan. Senin kocan yaptı beni. Ra, yetim kaldım lan senin kocan yüzünden, yetim. Hayır. Benim kocam sana bir şey yapmamıştı. Yapmamıştı. Biz onu ne suçluyorsun lan öyle? Bizon bir şey yapmamıştı sana. Yapmamıştı Tony. Biz onu suçlama. Boşuna biz onu suçlama. Gel gel. Sen biz onu boşuna suçlama. Ne diyorsun lan sen ha? Biz onu ben boşuna suçlamam. Biz onu suçlamamda bir hak var, tamam mı? Bir hak var. Ben boşuna ne biz onu suçlarım ne de onun ailesini. Bizon suçlu. Benim babamı öldürdü, tamam mı? Öldürdü. Ben de onun ailesini yok edeceğim. Tüm düşmanlarımın yedi sülalesini ortadan kaldıracağım. Tüm sülalesini ortadan kaldıracağım. Bu da bir avantaj. Bu da bir benim için avantaj Leo. Ve seni de. Ondan sonra gideceğim Baron'u. Ondan sonra gideceğim Bozkır'ı. Ondan sonra gideceğim Johnny'yi falan avlayacağım. Johnny'yi falan yok edeceğim. Hepsini yok edeceğim. Ya benim oğlum Bozkır ve Baron'u araya karıştırma. Senin derdin Bizon'la. Onlarla değil. Evet ama siz de onun ailesisiniz. O yüzden hepinizle derdim var, tamam mı? Hepinizle. Bekle bekle. Hepinizle derdim var lan. Hepinizle derdim var. Yani o yüzden hepinizi döveceğim. Aa, hepimizi dövdün. Ama var ya Tony, Bizon'da gerçekten suç yok. Tüm suç sende. Tüm suç sende. Senden. Hepinizi yok edeceğim zaten. Hiçbiriniz, hiç kimse seni benim patenimle kurtaramaz. Hazırsan acına burada bir son vereceğiz. 3, 2, 1, dur orada. Ne oluyor lan? Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu dönem gördüğünüz gibi Pitbull'un hayatında Pitbull Bizon ve Pitbull Bizon. Arkadaşlar Pitbull Bizon'un ailesine saldıran Alman kurdu Tony hepsini yok etti. Bella'yı, Leo'yu hepsini yok etti. Lakin videonun sonunda bir tane köpek geldi serimize arkadaşlar. Sizce o köpek kim? Arkadaşlar yorumlarda bunu belirtin. Bakalım o köpek kimmiş. Arkadaşlar cevap bekliyorum. Kendinize bakın. Hoşçakalın.